Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Neydi? Madeline mıydı? Marilyn miydi? Ha, Maria Maria. Maria'ydı herhalde. Ben hiç hatırlamıyorsam. Neyse, onun evini e, bulduk herhalde. Şu an oraya geldik. Bakalım gireceğiz. Şöyle kocaman hayvan gibi bir ev. Bakalım ne olmuş olaylarda.
Where the hell is that detective? He wrote that he'd come before sunset.
Hmm.
No one has lived here for years. The woman claims she knew our family's dark secret. I have no idea what the hell she meant, but maybe there's something left. Some records, anything. I'll search the place while I'm here.
Hyde'ların sayılı günleri kaldı. Benim işe yaramaz kocam eşek cennetini boyladığında bana vermedikleri o birkaç kuruşa pişman olacaklar. Pek de fazla bir şey istememiştim. Çünkü ben sade ve alçak gönüllü bir kadınım. O aile bana uzun zamandır borçlu olsa da tek kuruş bile alamadım. O moruk bana Hyde o kadar sert vurdu ki düşük yaptım. Bugün o dedektif buraya geliyor. Ben bildiğim her şeyi anlatacağım. O Hyde'ların ne kadar sinsi olduklarını hissedebiliyor. Ve içindeki eline ve şimdi elinde kanıt da olacak. Hop, mikrofonum gitti. Şöyle çevireyim. Kanıt da olacak. Şükürler olsun diyor. Kadına şey yapmış kadın herhalde, söyleyeceğim deyince açılmaz açılmaz. Tek kapı zaten. Yumruk atmış. Kadın düşük yapmış, çocuğunu düşürmüş.
You! How dare you come here? Go away! In the name of Christ, be gone, Satan!
Biz de onların Hyde'ların akrabası olduğumuz için. What the fuck? Kaç. En sevdiğim. Oğlum bu deli yaşıyor mu hala?
Before I leave, I should look for some kind of written record.
You will not escape the Lord's punishment.
Maria might have left notes about the events from the past. I just need to make sure she doesn't see me.
Kafayı yemiş Allah'ın delisi. Ya niye eğiliyorum ki ya?
This house many, many times, and I can see that they're and they don't even know.
Ne? Babamın birden çok oğlum varmış. Bu saçmalık, aynı çatı altında yaşadığım bir kardeşim olsaydı fark ederim değil mi? Belki de ihtiyar kadın bunamıştır. Olaylara onun baktığı açıdan bakmak oldukça güç.
Lord, I know that their mercy is divine.
Ayıplarının sırrı yakalandığı gibi yakalan,
Dear Lord, dear Lord, dear Lord, I pray, I pray to thee, give me salvation.
yakalandığı insanların bir sürü sürükleyen bir canavar. Bir yerle sürükleyen bir canavar. Kilit altında tutulan diğer bir çocuk. Ne tür mesela canavardan bahsediyor? Koca karı aklını tamamen yitirmiş mi yoksa gerçekten ondan çalışan bir canavar mı var?
Lord, take their souls, take their souls, and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls.
Sus lan bir.
I know, I know that they're around here, but I know that that's a fact. And they think that's a fact, but it's not a fact because I am here and I can see it. I can see them all. I can see, I know what's going on, and they don't know it. They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
Evin altındaki odada şey var. O kapalı duvarın olduğu yerde çocuk varmış. Girmek istemiyorum buraya. Aşağı düşecek şimdi.
Lord, thou knowest what they have done. Lord, they are evil. Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done, for we are...
Biri onu tespitle boğmaya mı çalışmış?
If your eye causes you to sin, gouge it out. I know, and I know that they're around here, but I know that that's a fact.
Ha, kadın aşağıda gezerken görmeyecek bizi.
Not a fact because I am here and I can see it. I can see them all. I can see, I know what's going on, and they don't know it. They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
Lan yol burası anladık da.
Damn, the door's locked. I can't lockpick it. Maria always has the key on her. Maybe if I'm careful enough, I can steal it from her.
Nasıl alacağım lan ben anahtarı ondan? Ben şuradan şuraya gitmeye tırsıyorum.
You thought I wouldn't know that I'm just a blind old witch and no one would believe me?
Kazadan sonra babamın tazminat ödemeyeceğini bilmiyordum. Orası bir altın madeni değildi. Bize milyar değildik ama yine de kurbanlarına yardım edebileceğimi düşünüyordum.
I've been around this house many, many times, and I can see that and they don't even know.
Kans, Kanslar hayatları ne aşağılık bir aile kutsal Maria bana beni tek bir şey. Her zaman kimseye gitmek istedim. Patlama sırasında aklı koca papayı
Lord, take their souls. Take their souls, and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls. Dear Lord, I know that their mercy is divine.
Şunları kapatamıyoruz yani, ben rahatsız.
Dear Lord, dear Lord, I pray to thee, I pray to thee, give me salvation.
Kesin bir sıkıntı çıkacak ha.
Dear Lord, I pray your mercy is divine.
Gerildim.
Dear Lord, I pray to thee. Dear Lord, dear Lord, I pray to thee, I pray to thee, give me salvation. I know that, and I know that they're around here, but I know that that's a fact, and they think it's a fact, but it's not a fact because I am here and I can see it, I can see them all. I can see, I know what's going on, and they don't know it. They don't know it, they don't know it. I know, I know, I know.
Burada duracağız o zaman gelince. Hop klik. E, kaçabileceğiz sonra. Kesin kaçamayacağız da. Bekleyelim bakalım bir tur atmasını.
He thinks I'm just a little poor woman, but I'm not. I know what I'm doing. I'm here and I know what I'm doing. I've been around this house many, many times and I can see it.
Arkadan gelmesin lan.
And they don't even know. Lord, thou knowest what they have done. Lord, they are evil.
Hadi.
Lord, give me salvation from their evil, for you know.
Ve arkadan geliyormuş o kapıdan oradan geçerken cuklatı vereceğiz anahtarı. Allah'ım illa bir kere ölmek gerekiyor. <laughs> Yapamadım ya. Abi niye bir silah yok ya? Mançete falan var. Vur işte kafasına. Ne kaçıyorsun ki? Hortlak zaten. Sanki gerçek insan.
You thought I wouldn't know that I'm just a blind old witch and no one would believe me? Lord, thou knowest what they have done. Lord, they are evil. Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done. For we are one, we are one.
E yukarı nasıl çıkacağım?
Lord, take their souls, take their souls, and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls.
Heh.
They don't even know.
Gelme ne olur gelme ya. Vallahi gelme ya.
This must be the way out. But I should search the house and find the remaining notes before I get out of here.
Lan en zor görev yaptım, bana notları al, not al diyorsun ya yerden. Tamam, oradan gelebiliyoruz.
But I know that that's a fact, and they think that's a fact, but it's not a fact because I am here and I can see it.
O zaman sağ tarafa gideceğiz o tarafa gittiğinde.
I can see them all. I can see, I know what's going on, and they don't know it. They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
I know, I know, I know. Nasıl komik oldu. Ben bu tarafa bakıyorum, arkamdan geldi.
Dear Lord, I know that the mercy is divine. Dear Lord, you can take me into your wing. Dear Lord, dear Lord, I pray to thee. I pray to thee. Give me salvation. He thinks I'm just a fool, but I'm not. I know what I'm doing. I'm here and I know what I'm doing. I've been around a thousand and many times and I can see that and they don't even know.
Burada okuyabiliriz. Şeytana da kendi kendi hissetmesi tanrısı yakalayacak. Pislikler, ikizler falanlar falanlar filan tamam. Haklar birlikte gebertip kesinler. O adam tamam.
But I know that that's a fact, and they think that's a fact, but it's not a fact because I am here and I can see it. I can see them all. And they know what's going on, and they don't know it.
Kadın bildiğin şey yapmış.
They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
Değil mi? Bu tarafta mı? Nerede? Senin ben var ya. Git artık ya, bir sal.
Thou knowest what they have done. Lord, they are evil. Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done. For we are one, we are one. Lord, take their souls.
Şurada not var mı?
Take their souls, and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls.
Kadın bildiğin şeytana takılıyormuş. Şimdi oraya gidince ben buradan...
Herhangi bir şey yok. Tamam geçtik o zaman. Üç tane bir şey var. Kadının ne yaptığını da biliyoruz. Kadın bildiğin büyü yapmış. Yürü git Maria. Pis kadın. Şuna bak, kaç dakikadır uğraştırıyorum beni. on dakikadır seninle uğraşıyorum.
This must be the way out. But I should search the house and find the remaining notes before I get out of here.
Abi ne kaldı başka?
But I know that that's a fact, and they think that's a fact, but it's not a fact because I am here and I can see it. I can see them all. I can see, I know what's going on, and they don't know it.
Bir şey mi kaçırdım gözden acaba? Burası kapanmış.
They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
Açılmıyor hiçbir yer.
Dear Lord, I know that their mercy is divine. Dear Lord, you can take me into your wing.
Bir şey gözden kaçırıyor.
Dear Lord, dear Lord, I pray to thee. I pray to thee. Give me salvation.
Bu tarafa gelirse hiç de kaçamam. O zaman şu içeride bir şey var yani, dışarıda bir şey yok.
Done. Lord, they are evil. Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done.
Hadi defol git ya.
For we are one, we are one.
Bir şey olması lazım.
Lord, I know that their mercy is divine. Dear Lord, you can take me into your wing. Dear Lord, dear Lord, I pray to thee, I pray to thee. Give me salvation.
Abi ne kaçırıyorum gözden ya?
I know what I'm doing, I'm here, and I know what I'm doing. I've been around this house many, many times, and I can see that and they don't even know.
Bir şey var, gözden kaçırdığım bir şey var. Abi dört döndüm, daha neresi var?
Lord, take their souls. Take their souls and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls. I know that that's a fact.
Not a fact because I am here and I can see it. I can see them all. I can see, I know what's going on and they don't know it.
Yani bir şey...
They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
Yani benim göremediğim bir yerde mi ya? Çok uzadı burası.
Thou knowest what they have done.
Böyle sıkılıyorum böyle olunca.
Lord, they are evil. Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done. For we are one, we are one.
Sen ne gıcık bir kadınsın ya.
Lord, take their souls. Take their souls, and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls.
Çok abi bulamadım hiçbir şey ya.
And they don't even know. Dear Lord, I know that their mercy is divine. Dear Lord, you can take me into your wing. Dear Lord, dear Lord, I pray to thee.
Burada bir şey mi vardı acaba peki?
I pray to thee. Give me salvation.
Ya bir sus ya. Gözüm döndü artık, hızlandı. Buraya atacağım muhtemelen.
Lord, thou knowest what they have done. Lord, they are evil.
Maria, Maria, Maria.
Lord, give me salvation from their evil, for you know what they have done. For we are one, we are one.
Şu yukarıya gidip şey yapacağım. Ee, ne denir ona? Kapıya tıkladığımda bir yazı çıkıyor ya, ona bakmak istiyorum. Bir şey atlıyorum çünkü
This must be the way out. But I should search the house and find the remaining notes before I get out of here.
kalan notları bulmalıyım diyor.
And they don't even know.
Ya geçtiğim yerde falan not mu kaldı acaba ya? Öyle bir şey var mı oyunda? Aha bir dakika. Ya var ya.
Lord, take their souls. Take their souls and may they burn in hell. May they burn in hell, Lord.
Kesin burada bir yerde var.
Lord, take their souls.
Koşarak geçtim ya buradan, bakmadım adam kadın geliyor diye.
Oh, your eye causes you to sin. Because I am gouge it out. I can see them all. I can see, I know what's going on, and they don't know it. They don't know it. They don't know it. I know, I know, I know.
Kadın çocuğu düşünce biraz kafayı yemiş.
Evil, Lord.
Lan sırf bu odaya girmediğim için mi şey oldu acaba?
Evil, for you know what they have done. For we are one, we are one. Dear Lord, you can take me into your wing. Dear Lord, dear Lord, I pray to thee, I pray to thee. Give me salvation. You will not escape the Lord's punishment. Your sins will be revealed.
İki tane mi var lan aynı kadından?
Lord, take their souls. Take their
Babam yalnızca tazminat ödemekle kalmamış. Norton zavallı kadın üzerine salmış.
their souls.
Düşmanlarımıza, dostlarımızı ve komşularımıza fazla falan filan. Okuyalım bakalım neymiş. Aç.
Dear Lord, I know that their mercy is divine. Dear Lord, thou knowest what they have done. Dear Lord, Lord, dear Lord, evil, Lord, I pray to thee. Give me salvation, for you know what they have done. For we are one, we are one.
This must be the last note. Time to leave. This isn't just an abandoned house. Something terrible has happened here. I can feel it. The evil here is palpable. That woman has been dead for a long time.
Evil, Lord,
And she won't rest until she kills me.
Ve buradan artık çıkıyoruz.
I must get out of here as fast as I can.
evil, for you know what they have done. For we are one, we are one. I know that they're around here. I know that that's a fact. And they think
Çıkamayacağız abi.
I'm not safe here. I need to get out of this damned swamp.
I know what's going on, and they don't know it. They don't know it. They I know, I know.
İki tane ses geliyor. Çıkamayız abi, bu kadar kolay salmazlar beni.
What have you seen? Tell me! Who killed those people? Who blew up the mine?
Eleman sonunda beklediğim şey tepkiyi gösterdi.
What is my family's secret? Tell me!
It wasn't Old Hyde. The detective was wrong. It was him who killed the devil himself.
Wherever there's violence and tragedy, there's you. Wait! Stop! You hear me?
Lord, take their souls. Take their souls and may they burn in hell.
E, bizim
Who are you, for God's sake?
e, bu bizim babamız herhalde.
Wasn't my father. Then who? And why did he do it?
E, babamızdan hiç bahsetmiyorlar ama oyunun başından beri.
Who is he? Why did he kidnap and murder? What does it have to do with me and my family? Whoever hides behind that mask, this time I can't let him get away.
Şey gibi oldu aynı. Diğer eleman da kovalıyor ya. O da gitti casus yakaladı en son kafaya poşet geçirdi. İyi ben çekmiyormuşum. Kardeşimiz varmış ve kardeşimiz çıktı. O mahzende saklıyormuş. Aa Nicolas şey oldu geçti.
No! Fuck! Don't do this to me now! Stop!
Tutamıyorum ki. Abi şunda zaten iyi değilim. Bence bunun açılması lazımdı. Açılmıyor. Tamam, muhtemelen buradan geçeceğim de. Tıklamam mı gerekiyor? Yo. Sorun var sanki ya. O ne lan? Bacak macak var orada. Yok ya ben kaldım burada. Bu ne bilmiyorum, anlamadım. Şuna bak. Oradan arkasından şey yapabiliyoruz. Saçmalığa bak. Yok öleyim ya, ben hak ettim bu el.
Bir sürekli ayak sesi geliyor. Yani açılmadı ki, kapı açılmadı mı? O tıklamalı şeyler basma değil mi? Yani basıyorsun açılıyor. Çapayla falan vururken öyleydi. Yani bir kere tıklıyorsun o şeyleri almak ya da eylem yapmak için. Ha, İlginç.
No! Fuck! Don't do this to me now! Stop!
Ha, burada sıkıntı yok. Bak şimdi saçma sapan tutma şeyleri oluyor. E, bu zaten böyleymiş. Ben anlamadım ya. Ha, silah mı alacağız? Ya almıyor, hiçbir şey almıyor. Yok ya, ben beceremiyorum onu. Kaldım herhalde burası. Sinir oldum. Şuna silah mı alacağız? Vallahi gıcık oldum ya. Tıklama çıkıyor her yerde. Bence burada bir bozukluk var ya. Baksana. Çok saçma yani şu an şurada görünen şey. Yani objeleri şeyin arkasına tutabiliyorum. Ama ben camdan geçemiyorum. Ölsün gene ya, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey anlamadım. Yani bu saçma bir şey ya, anlamadım. Sodamı da içemedim. Sodam kaldı.
No! Fuck! Don't do this to me now!
Ya yapacağım sıkıntım var burada ya. Allah Allah. Vallahi. Çıkıp girsem düzelir mi acaba? Yani camın arkasına objeleri tutabilirim ama şey yapamıyorum. Oğlum bir şey aldık gene. Uğraşıp duruyoruz vallahi, sinir oldum. Al hadi al, ne naz yapma hadi. Çık oldum. Biz ne araba arabaya bindik sürdük buraya geldik. Adam ne verdiyse bize.
Son of a bitch! I never thought he would do something like that.
Eve dön. Okey.
It's not just the keys and the messages. He wants to get rid of me. Emma, she stayed at home and he's there with her.
Şu şekilde kalsın. E bu bölümde bu kadardı. Çok fazla uzatmayayım. Yine izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.